Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Muhalefetteki tartışmalara değinen Cumhurbaşkanı Erdoğan, ölmüş atı kamçılamanın kimseye faydası olmaz. Bunların kendi koltuklarını korumak, siyasi ikballerini kurtarmak dışında gündemleri yoktur dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Bitlis'te toplu açılış töreninde konuştu. Erdoğan'ın açıklamalarından öne çıkanlar şöyle. Devlet olarak, üretim yapan herkese ayrım yapmadan her zaman destek olduk. İş dünyamıza hep yeter ki siz üretin, yeter ki yatırım yapın, biz sizi asla yalnız bırakmayız sözümüzün gereğini her zaman yaptık. Biz, kuru sıkı atmayız. İcraatlarımızla konuşuruz. En önemli referans kaynağımız eserlerimiz ve hizmetlerimizdir. Türkiye'yi yatırım, istihdam, ihracat yoluyla büyütme hedefimizi hayata geçireceğiz. Muhalefete, ölmüş atı kamçılamanın kimseye faydası olmaz. Bunların kendi koltuklarını korumak, siyasi ikballerini kurtarmak dışında gündemleri yoktur.